Bulduğum birisi yok.
Yani en minimum yani. Tam minimum olsun o zaman. Yani fark etmiyor ki. Yine de bir tık
Geldi. Olta geldi.
Bak canım ne oltası. Olta olmadığını hepimiz biliyoruz zaten.
Ee,
Ben mesela teker Takarika, Dominico, Chocolika, Impam, neyse.
Tamam, ellerinden öp, ellerinden öp.
Nico amirim sana gelmiyorum, yanlış anlama.
Fark ettiysen rahatımı bozmadım zaten.
Fark ettim amirim, evet.
iki yüz elli on kırk iki.
Ama gitseydi hmm.
Evet.
senin rahatı bozulabilir.
Ellerinden öp dedi canım zaten.
Amirim elinden öpeyim mi?
Sa- sarılıp öpeceksin aynen.